Arkadaşlar selamlar, saygılar. Evet, bugün 27 Haziran 2022 yılı arkadaşlar. Evet, size şöyle köyde son durumu göstermek istiyorum. Soranlar oluyor yorumda. Erkan Bey, sizin orada durumlar nedir? Arkadaşlar şu anda bizim burada Allah'a şükür bir sıkıntı yok. Ama normal yağış devam ediyor geceden bu tarafa. Ama Bozkurt, İnebolu, diğer ilçede o taraflar için aynı şeyi söyleyemiyorum yani. Şu anda ben de Facebook'tan, internetten takip ediyorum. Gerçekten de köprüler falan yıkılmış, ırmak taşmış, dereler taşmış. Allah afetinden muhafaza eylesin. Allah'ım inşallah selden sepkinden muhafaza eyler, korur. Gerçekten de zor bir durumdan geçiyoruz. Burada durum bu şekilde. Gördüğümüz çok bir etkili bir yağış yok ama dediğim gibi o taraflarda dağlık alan olduğu için aşırı yağış var. Daha fazla yağış miktarı düşüyor toprağa. Son durum bu. Allah'ım geçmiş olsun diyorum. O tarafa İnebolu'ya, Çatalzeytin, Abana, Bozkurt, o taraflar sıkıntılı. Bütün ilçelerimize geçmiş olsun diyorum, illerimize. Allah'ım afetinden muhafaza eylesin. Allah'ım hayırlı rahmetini versin inşallah. Evet, bizler de bu köyde şu anda bu durumdayız. Evlerde oturuyoruz. Az çok saçaklardan yağmur akıyor ama çok şiddetli değil bizim bura için söylüyorum. Evet, Allah'ım geçmiş olsun. Allah'ım afetinden muhafaza eylesin inşallah.